Evet arkadaşlar, size bugün Canon bin iki yüzde bir cihazımız var. E O S bin iki yüzde şöyle göstereyim ben size. Bu cihazın arkadaşlar yazılımını güncelleyeceğiz. Ee, bu cihazlar arkadaşlar fotoğraf makinelerinin yazılımını güncellemek biraz riskli. O yüzden, e, dikkatli olalım arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar dikkatli bir şekilde bunu yapalım. Bu işlemden önce arkadaşlar mümkünse cihazınızın, e, şarjı full olsun. Bakın benim şarjım full. Şöyle göstereyim ben size. Tam bir zoomlansın. Şöyle göstereyim. Bu işleme başlamadan önce arkadaşlar cihazınızın şarjı full olsun. E, full olmazsa yazılım atarken ya da firmware download ederken arkadaşlar, e, yarıda kalır. E, bu da fotoğraf makinesine zarar verir. Bir daha açamaz hale gelebilir. O yüzden dikkat edin. Mümkün olduğu kadar full şarjla yapın. bin iki yüz D cihazımız, yazılımımızı güncelleyeceğiz. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle. E, önce bir Google sayfası açacağız. Şöyle yeni bir boş sayfa açayım. Boş sayfamı şöyle getiriyorum. Şöyle biraz da küçülteyim onu. Buraya Canon, Canon bin iki yüz D firmware update diye yazdım. Bakın geldi. Ee, şurada Canon'un, e, değişik ülkelerdeki sayfaları falan var ama biz gene Europa olanı kullanacağız. E, şöyle Europa olan bölümüne giriyorum. Ee, şu şimdi biraz bu tarafa alayım, bunu biraz bu tarafa alalım. Bakın burada drivers, software, manuals, application ve işte gerekli fonksiyonlarla ilgili uygulamalar ve firmware bölümü var. Bakın ona tıkladım. Burada, e, E O S Rebel beş T aynı cihazmış bunlar zaten. bin iki yüzde E O S High versiyonu aynıymış zaten arkadaşlar. Aynı cihazlar bunlar. Burada biraz küçülteyim şunu. Bakın burada download bölümü var iki tane. Bir tane bu macOS için arkadaşlar. Bu Windows için olanı. Biz tabii ki hangi sistemi kullanıyorsunuz onu indireceksiniz. Ben Windows kullanıyorum. Windows indireceğim. Bunu kabul ettim diyorum. Bakın dosyamız inmeye başladı. Şöyle bunu, bunu masa üstüne alıyorum. Sağ tuştan onu çıkartıyorum masa üstüne. Bunu da aşağıya atalım. Bakın dosyamız buraya geldi. Bu sıkıştırmış abi, bu normal hali. Şöyle içine giriyorum. Bakın burada update fir diye bir bölüm var arkadaşlar. Burada da, e, nasıl yapılacağını anlatan bir P D F dosyası var. E, bu da yazılımımız arkadaşlar. on iki megabayt civarında bir yazılım. Update'in nasıl yapılacağını buradan anlatıyor. Burada İngilizce, Fransızca, Japonca hangisi size uygunsa onu açabilirsiniz. Biz tabii ki İngilizce açacağız. Türkçe olmadığı için.
Böyle kapatıyorum. Bakın burada Re-, E O S bin iki yüz D demiş, Rebel beşte, bir de E O S High. Burada iki yöntem de anla-, anlatmış arkadaşlar. Birincisi S D kart üzerinden nasıl güncelleme yapacağını anlatmış. Bir de P C üzerinden nasıl güncelleme yapacağını anlatmış. Biz tabii ki S D kart üzerinden güncellemeyi anlatacağız. Zaten elim, bakın elimde S D kartım var. Bunu kameraya takacağız arkadaşlar. Taktıktan sonra bunu formatlayacağız. Sonra bunu P C'ye takıp dosyalarımızı kopyalayacağız. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar güncellememizi yapacağız. S D kartımız burada. Şöyle, ee, kamerama takıyorum. Bakın alt tarafta pil yuvasının yanında bulunan S D kart girişi. Şöyle bakın pil yuvasının yanında. Buraya taktım. Kapattım. Kartı taktım arkadaşlar. Taktıktan sonra buradan, e, kameramızdan menü bölümüne giriyoruz. Bakın şurada, e, bu çark işareti, yani sarı sembol olan bölümünde bakın. E, geliyorum. Şöyle sola doğru geldiğimde bakın burada kartı formatla bölümü var. Onu seçiyorum. Tüm kart formatlanacaktır diyor. Tamam diyorum arkadaşlar. Ve kartımızı formatladık. Kartımız tamamen sıfırlamış hale geldi. Şimdi, e, kartı buradan çıkartacağım. Ondan sonra arkadaşlar, e, bilgisayara takacağım. Bilgisayardan dosyamızı içine atacağız. Ondan sonra tekrar kameramıza takacağız. Bu arada yazılım versiyonunu bir görelim. Bakın en altta yazılım versiyonu var. Yazılım versiyonu bir sıfırmış. E, bakın yazılım içeren hafıza kartını güncellemesi gerekiyor diyor. E, bir hafıza kartını yazılımda attıktan sonra tekrar gireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra göreceğiz. Şimdi tekrar kartımı çıkartıyorum. Bakın alt taraftan şurayı açtım. Kartımı tekrar çıkardım. Böyle kenara koyuyorum onu. Tekrar kameramız burada. Bakın kartımı bilgisayara takıyorum. Şöyle. Bakın kartımı gördü. Yazılımımız buradaydı. Şöyle giriyorum. Bakın E O S Dijital kart olarak zaten formatladıktan sonra isim bu oluyor. İçine giriyorum. Bakın Dicim ve diğer bölümleri zaten kendi otomatik oluşturdu. Buradan burada bulunan arkadaşlar şu C C F ile başlayan dosyayı alıp kartın içine bırakıyorum. Bıraktıktan sonra kapattım. Tekrar burada kartın içini görüyorsunuz. Kartı çıkartıyorum. Kartı çıkarttıktan sonra kart ekranımız kapandı. Tekrar kameramıza takıyorum arkadaşlar. Şöyle kameramızı bir kapattım. Tekrar açıyorum. Bakın tekrar açtım. Burada menü tuşuna basıyoruz. Bakın şurada burada kamera çekimle ilgili ayarlar bölümü var. En sağa doğru geliyorum. Bakın şurada en sağda yeşil olan değil, ondan önceki bir önceki sarı bölüme geliyorum. Bakın en altta yazılım sürümü bir sıfır sıfır gözüküyor. Şöyle en alta geliyorum tekrar bakın. En altta yazılım sürümü bir sıfır sıfır gözüküyor. Burada set tuşuna basıyorum. Bakın yazılım sürümü bir nokta sıfır sıfır, e, altında güncelle. Yani içinde yazılım olan kartı taktığımız için arkadaşlar az önce farklı bir menü çıkmıştı. Şimdi içindeki yazılımı görünce burada güncelle bölümü otomatik olarak geldi. Buradan tamam diyorum. Şimdi bakın loading dedi.
Önce yazılımı yüklüyor, e, load ediyor. Bakın yazılım versiyonu burada gözüküyor. Bir, e, burada detaylarını görebiliyorsunuz. Set tuşuna tekrar basıyorum ve OK tuşuna bakın bir sıfır sıfırdan bir sıfır ikiye çıkartacağım diyor. Buradan OK tuşunu seçiyoruz ve yazılımımız güncellemesi başladı. Burada işte arkadaşlar içindeki bataryanın önemi ortaya çıkıyor. Batarya az olunca bu işlem sırasında kesilir ve maalesef cihazınız, e, ya da fotoğraf makineniz hasar görür. O yüzden bataryası full olsun işlemden önce ve güncellemesi o şekilde görünsün. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Kamera tam net görmüyor bazen şu kısmı. Şöyle bakın. İlerlemeyi buradan daha rahat görebiliyorsunuz. Bakın ilerleme devam ediyor. yüzde kırk dokuz, yüzde elli şeklinde devam ediyor. Şöyle biraz kısayım şeyini. Biraz da elimi şöyle yaklaştırayım. Zoomlansın diye baktım ama olmadı. Şöyle yandan bakın arkadaşlar. Yandan gözüküyor. yüzde altmış, altmış bir diye devam ediyor. Yazılımımız yükleniyor. Tabii bu işlem için arkadaşlar S D kartınızın da sağlam olması gerekiyor. Böyle dandirik S D kartlarla yapmayın. Mümkün olduğu kadar sağlıklı, sağlığını bildiğiniz sağlıklı bir S D kartla yapın. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Bakın güncellememiz tamamlandı. Buradan OK tuşuna basıyorum ve cihazımız artık kapandı ve tekrar açıldı. Şimdi menü tuşuna gireyim. Bakın kartımı çıkartıyorum. Tekrar en alta geldim. Bakın kartımı çıkartıyorum. Bastım. Yerinden çıkardım kartımı. Kartımız burada bakın. Tekrar buraya geldim. Menü tuşuna bastım. Bakın yazılım sürümüm daha önce bir sıfır sıfırdı. Şimdi bir sıfır iki olarak güncellendi. Bu kadar. Basit bir işlem arkadaşlar. Hızlı bir şekilde S D kart ile beraber Canon E O S bin iki yüz D fotoğraf makinemizi, e, güncellemesini yaptık.
Güncelleme dediğim gibi sayfasından indirdik. İndirdikten sonra dosyayı masa üstüne açtık. S D kartımıza kopyaladık. Dosyayı bilgisayar üzerinden S D karta kopyaladık. Kopyaladıktan sonra fotoğraf makinesine taktık ve menüde bulunan versiyon bilgisi bölümünden arkadaşlar yazılımımızı attık. Bu kadar basit bir işlem. Hepiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Dediğim şeylere dikkat edin arkadaşlar. Özellikle pile ve S D kartın sağlığına dikkat edin. S D kartınız sağlam bir S D kart olsun. Eğer bozuk bir S D kart olursa arkadaşlar ister istemez yazılım sırasında hata oluşturabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Gerisi kolay. Ee, bu arada arkadaşlar işlemimiz bitti. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.